Kıdem tazminatının tavan süresi yükseldi. Peki bu emeklilik sürecine nasıl yansıyacak? Yani bir hesaplamalarda bir revize olacak mı?
Kıdem tazminatının tavanı en yüksek devlet memurunun emekli ikramiyesine endeksli. Dolayısıyla 6 aylık bölümler halinde enflasyon oranıyla birlikte bu tutar da değişiyor. 2020 yılının ikinci 6 ayında 7117 TL olarak uygulanacak. Dolayısıyla brüt ücreti bu tutarın üstünde olan kişilere kıdem tazminatının tavanı üzerinden ödenecek. Haziran ayının sonunda işten ayrılmakla Temmuz ayının başında işten ayrılmak arasında kıdem tazminatı tavanı açısından böyle bir farklılık var. Temmuz ayından itibaren 7117 TL olarak uygulanacak kıdem tazminatı tavanı. Dolayısıyla aylık ücreti, brüt tutarı bu tutarın üstünde olanlara 7117 TL üzerinden kıdem tazminatı ödenecek.
Peki tazminat ve ihbar süresi nasıl hesaplanacak? Yani bir değişiklik olacak mı? Süre uzatıldı biliyoruz, tavan yükseldi. Bu hesaplamalara bir revize getirecek mi sizce?
Kıdem tazminatının yalnızca tavan tutarı değişti. Hesaplamasında veya ihbar tazminatının hesaplamasında herhangi bir farklılık yok. Brüt maaşı 7117 TL'nin üstünde olan kişiler için olumlu oldu. Çünkü bu kişiler eğer Haziran ayında işten ayrılmış olsalardı ilk 6 ay için geçerli olan kıdem tazminatı tavanı tutarından ödeme alacaklardı. Temmuz ayıyla birlikte 7117 TL'lik kıdem tazminatı tavanı bu kişiler için uygulanacak. Emeklilik için yaş dışındaki diğer şartları sağlayan kişiler istifa edip işlerinden ayrılırlarsa kıdem tazminatı alabilirler. Bu normalde kamuoyunda 15 yıl 3600 gün olarak biliniyor. Yani 15 yıl sigortalılığı ve 3600 prim günü olan kişiler istifa edip işten ayrıldıklarında kıdem tazminatı ödemek durumunda işveren. Fakat bu 8 Eylül 1999 ve öncesi sigortalılar için geçerli. 9 Eylül 1999 ila 1 Ekim 2008 tarihleri arasında sigortalı olmuş kişiler içinse 25 yıl sigortalılık ve 4500 prim günü şartları var. Fakat bunun bir istisnası var. 8 Eylül 99 sonrası sigortalı olan kişiler eğer 7000 günleri varsa SGK'dan yazı alıp istifa ile kıdem tazminatı hakkına erişebilirler. Normalde söylediğimiz gibi bu yalnızca 8 Eylül 1999 öncesi sigortalılar için 15 yıl 3600 gün olarak uygulanıyordu. Bu tarihten sonra sigortalı olmuş kişiler için ise 7000 prim günü kıdem tazminatına erişmek için yeterli. Bu şartları sağlayan kişiler SGK'dan yazılarını alıp işverene verdiklerinde işveren o iş yerinde çalıştığı sürenin karşılığı kıdem tazminatı tutarını ödemek zorunda.